Herkese merhaba gençler. Bugünkü dersimizde geçen derste işlemiş olduğumuz konumuzun üzerine devam edeceğiz. Geçen haftaki işlemiş olduğumuz konumuzda bazı hatalı olan bölgeler vardı. Bu hatalı olan bölgeleri tekrardan hatırlayalım. Programımızı çalıştırdığımız zaman burada biz işte adımızı ve şifremizi girdikten sonra giriş dediğimiz zaman bu bize show dialogla açılıyordu ve bu show dialogla açıldığı için de benim burada herhangi bir başka bir işlem yapmama izin vermiyordu. Ben burayı kapattıktan sonra diğer işlemlerime devam edebiliyordum. Kaydol dediğim zaman ise benim en çok, ya daha doğrusu benim sevmediğim bir şeyi düzelterek buraya aktardık. Ben mesela bir yere üye değilsem kullanıcı adı ve şifremi girdikten sonra eğer giriş yaptığımda giriş yapamıyorsam kaydol dediğim zaman şu şekilde text box'a bunların aktarılmasını istiyorum her zaman. Ve bunu da bu şekilde yaptık. Burada işte kayıt ekranına direkt bu bilgileri transfer ettik. Ama bu bilgileri transfer ettikten sonra işte kaydet dediğimizde herhangi bir sıkıntı yok. Ama ben burada başka bir bilgi yazıp kaydol dediğim zaman bakın yeni bir pencerede açıyor bunu. Yani bunu yeni bir pencerede açmaması lazım. Ne yapacağız burada? Burada gençler şunu yapacağız. Diyeceğiz ki eğer form açıksa bir boolean tipi bir değişken tanımlayıp form açıksa ne yapacağız? İşte formun tekrardan açılmasına engel olacağız. Daha sonra işte öteki o form kapatıldıktan sonra da buradaki değişkeni işte ne yapacağız? Boolean tipi değişkeni neyse artık default değeri ona çevireceğiz. Şimdi hemen başlayalım bunu yapmaya. Burada yine global bölümünde ne yapıyorum? Boolean değişkenimi tanımlıyorum. Diyorum ki işte form açık mı? Default değer olarak da false atadım. Burada da diyorum ki if eğer bu butona basıldıktan sonra benim form açık mı sorum eşit eşit false'sa daha hiç açılmamış demektir. Ne yapacağım? Burada açılmasını sağlayacağım. Hemen geliyorum şuradan. Form 2 nokta show'u buraya alıyorum. Bir dakika, kopyalamamışım. Evet. Form 2'yi burada açıyorum. Bunu açarken de bir daha buraya giriş yapmaması için form açık mıyı ne yapıyorum? True'ya çeviriyorum. Bu sayede buraya tekrardan giriş yapmayacak. Şimdi ben bunu çalıştırdığım zaman artık Atilla yazdım. Şifreyi de 1 2 3 4 yapıp kaydol dediğim zaman bakın bu açıldı. Bir daha kaydol dersem bakın ne yapmıyor? Yeni bir form açmıyor. Peki burada bilgiyi değiştirdiğim zaman Tekrar kaydol dediğimde bakın ne yapmıyor? Yine buradaki bilgiyi güncellemiyor. Buradaki bilgiyi güncelleyebilmesi için ne yapmam gerekiyor benim? İşte tabi o kapatma eventine de tekrardan ne yapmam lazım? True ya da false'a çekmem lazım. False'a çekeyim ki ne yapsın? Tekrardan buradan formu açabilsin. Ve benim bu gibi işlemlerde bilgiyi transfer etmem için ya işte formu kapatıp açmam gerekiyor ya işte oradaki bilgi görünürlüğünü değiştirip işte formu kapatıp sonra tekrar açıp oradaki bilgiyi o şekilde güncellemem gerekiyor. Bu istenmeyen bir durum. Bunun için ne yapıyoruz? Biz bunun için daha güzel bir yol öğreteceğim size. Bunun için ne yapacağız? Şurada tekrar basıldıktan sonra form 2 diyorum. Açık olduğunu belirttiğim için, yani form açık olduğunu belirtmek amacıyla açık ismini verdim. Burada istediğiniz bir isim verebilirsiniz. Application nokta open forms, yani açık olan formlar. Açık olan formlardan ismi ne olan? İsmi işte form 2 olan. Dedikten sonra bunun geriye değer döndürüşü gençler form 2 türünde olacak. Ben bunun form 2 türünde olduğunu belirtebilmem için değişkenini hep biz ne yapıyorduk? Convert'i kullanıyorduk ama burada convert'i değil, form 2'yi kullanacağız. İşte Arduino ile çalışan arkadaşlar bu şekilde biz ne yapıyorduk? Değişkenleri integer'a ya da işte double'a çevirme işlemi yapıyorduk. Burada aynısı yine. Bu şekilde bir çalışma yapıyoruz ve bu yapmış olduğumuz çalışmanın sonucunda şuraya form 2 değil de artık ne diyeceğim? Açık diyeceğim. Aynı şekilde şuraya da açık diyeceğim. Şimdi gençler, çalışmamızı tekrardan çalıştırdığımız zaman geliyorum buraya. Atilla dedim. Şifreye de 1, 2, 3, 4 dedim. Kaydol dedikten sonra bakın bu buraya geldi. Bir daha kaydol dediğimde bakın açılmıyor. Ama ben buradaki bilgiyi değiştirip Mete dediğim anda kaydol dediğimde bakın bilgiyi ne yaptı? Otomatikman güncelledi. Bu bilgilerin istediğim gibi buraya değiştirilip transfer olmasını ne yapabiliyorum? Sağlayabiliyorum. Yani bu şekilde açık olan formlar arasındaki veri transferini bu şekilde sağlayabilirsiniz. Hani öyle formu kapatmaya ya da tekrardan göstermeye, yenilemeye falan gerek kalmadan hızlıca bilgileri güncelleme işlemini sağlayabilirsiniz. Hatta biz burada kaydet dedikten sonra şuraya bilgi güncellendi diye bilgi gelmesini istiyorduk. Bunu da aynı o şekilde yapacağız. Hemen geliyorum form 2'ye. Diyorum ki bakın şurada kayıt başarılı diyor ya. Bunu tabii yapabilmemiz için öncelikle o formun açık olması gerekiyor. Çünkü hani dikkat ettiyseniz açık olan formlar diyoruz. Hani açık olan formlar üzerinden. Oradaki open forms oradan geliyor. Yani bunu açmamız lazım öncesinde.
Bunu muhakkak tekrar edelim. Burası önemli. Tekrar burası ne olacak? Form 1 türünde olacak. Buna da açık ismi vereceğim. Açık olan ne? İşte uygulamalardan şuraya bir daha koyalım. Açık olan uygulamalardan şuradan Open Forms köşeli parantez. Gençler, burada bakın iki farklı kullanımı var. Biri string olan, diğeri index, yani de index numarası alan. Biz isim üzerinden gitmeyi tercih ediyoruz. Tabii ki şey de yapabilirsiniz. İndeks numarası üzerinden de yapabilirsiniz. Form 1 olan diyorum. Sonra gelip buraya diyorum ki işte açık nokta işte label 3 nokta text diyorum. Evet, tabii şunu yapmayı unuttum yine. Değişkeninin form 1 olması gerekiyor. Evet, şu anda tıkladığımız zaman geliyorum buraya. Atilla 1 2 3 4 işte kaydol dediğim zaman buraya geldi bu bilgiler. İşte buraya da mail adresim işte Atilla Çetin okul. İşte telefon numarası 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 diye kaydet dediğim zaman bakın ne oldu? Burada kayıt başarılı diye bilgiyi güncelledi. Daha önceden hatırlıyorsanız bu bilgiyi güncellemeyi başaramamıştık. Sebebi de neydi? İşte o formun yenilenmesi gerekiyordu o bilginin oraya aktarılabilmesi için. Ama bu yöntemde açık olan formlar arasında ne yapabiliyoruz? Rahatlıkla bilgi transferi yapabiliyoruz. Yani bu yöntemi sıklıkla kullanmanızı tavsiye ediyorum gençler. Bir de şunu göstermek istiyorum size. Şu anda ilk çalıştırdığımda hep karşıma form 1 geliyor değil mi? İlk çalıştırma esnasında. Ben bu ilk açılan formu değiştirebilirim. Şurada bakın program.cs'ye çift tıkladığınız zaman bakın burada ne diyor? Form 1 diyor. Siz buradaki form 1'i değiştirip işte form 2, form 3 yazarsanız sizin ilk açılan formunuz artık o olur. Mesela örnek olarak veriyorum. Form 2 dedim. Form 2 dediğim zaman ilk çalıştırdığım anda bakın karşıma ne geldi? İlk çalışan olarak form 2 geldi. Tekrar geldim buraya. Buraya form 1 yaptım. Form 1 yaptığımda ise ilk açılan formum artık ne oldu? Birinci formum oldu. Arkadaşlar, videoyu şunu eklemeyi unutmuşuz. Bu form 2 kapandıktan sonra tekrardan form 1'den geri işlem yaptığımızda form 2'nin açılmasını istediğimiz bölüme eklemeyi unutmuşuz. Bunu nasıl ekleyeceğimizi de göstereceğim size. Biz burada form açık mı kısmını false yapıyorduk. Boolean tipinde yapıyorduk. Ama başka formlardan buradaki bilgiye ulaşabilmek için bunun tipini neye çeviriyoruz? İşte yani ötekilerinde modifiers'ı public yapıyorduk ya, bunda da yine burada public deyip bu değişkene başka formlardan ulaşılabilir hale getiriyoruz. Bunu başka formlardan ulaşılabilir hale getirdikten sonra form 2'de Biz şurada hani form 1 işte açık deyip açık uygulamalar arasında, açık formlar arasından işte ismi form 1 olana bilgi aktarıyorduk ya. Burada yapmış olduğumuz o işlemi ben bunu globale tanımladım. Globale aldım gençler. Ve bunu globale aldıktan sonra işte buton 2'ye de basılsa, buton 1'e de basılsa işte ne yaptım? O değişkeni false'a çektim. Burada kayıt başarılı deyip o değişkeni false'a çektim. Ekstradan hani kullanıcı bu kapatma seçeneklerinden, yani butonlara basmadan sayfanın üstündeki çarpı butonuna basarak eğer formu kapatmak isterse, ki böyle de yapabilir. Bunun için de gençler bakın şuradaki eventler bölümünden formu seçiyoruz. Formu seçtikten sonra buradaki eventlerden bakın form closed dediğimiz bölüme de çift tıklarsanız eğer, bu çift tıkladığınız zaman size o şeyi açacaktır. Şu bölümü açacaktır size. Yine işte açık nokta form açık mı yine false yaparak ne yapabilirsiniz? Bunu yapabilirsiniz. Tekrar bakın buraya işte Atilla yazıyorum. Şifreyi de 1234 olarak girdim. Kaydol dediğim anda bakın bu buraya geldi. Ben buradaki bilgiyi değiştirip Mete dediğim anda bilgiyi Mete olarak güncelledi. Buraya bir şeyler yazıp işte iptal dediğim anda herhangi bir işlem yapmadı ama tekrar kaydol dediğim zaman bakın açtı. Eğer bunu hatta buradan kapattığım zaman tekrar kaydol dediğim zaman bakın tekrardan açtı. Ötekisinde bu değişiklikleri yapmadan önce yaptığınızda muhtemelen açmayacaktı. Hatta muhtemelen değil, kesinlikle açmayacaktı. Çünkü oradaki form açık mı kısmı ne olarak kalacaktı? True olarak kalacaktı. Bizim de bu formu açabilmemiz için o kısmı false'a çekmemiz gerekiyor. Bu şekilde ne yaptık? Bu çalışmayı düzenlemiş olduk. Başka formlardan da başka formdaki bir verinin içerisine ulaşmak için de artık ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Evet gençler, bu çalışmalarımızla ilgili bugünlük bu çalışmalarımız bence yeterli. Bu uygulamaları daha detaylandırabilirsiniz. Artık birçok formlu çalışmalar yapabilir. Hatta bu formlu çalışmalar arasında bir rahatlıkla bilgi transferi yapabilirsiniz. Şu anda bu çalışmalarınızı ben açıkçası bir telefon rehberi oluşturmanızı istiyorum. Dinamik dizilerle bir telefon rehberi oluşturmanızı istiyorum. Bu çalışmalarınızı bu şekilde başlayalım. Haftaki dersimizde de büyük bir ihtimal dinamik dizilerle telefon rehberine ben de giriş yapmış olacağım. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi günler.